Sizin haya perdeniz ne zaman yırtıldı?
Halacığım, zamanı değil şu an. İstersen sofrayı bekletmeyelim. Hoş bulduk hala. Nazar, Perihan Hanım'dan lütfen çorba işini devralır mısın? Perihan Hanım, siz de lütfen söyleyeceklerimi dinleyin. Evet. Bugün bizim hayatımızın dönüm noktası. Ailemiz için de öyle. Sevda ile ikimiz evlenmeye karar verdik. Kendisi eşim olarak, hayat ortağım olarak bu malikanenin gelini olacak. Dilber Hanım.
Buyurun.
Sizden babamın yüzünü rica edebilir miyim?
Tabii.
İster kabul et, ister etme. Bu senin meselen. Bundan böyle benim himayemde olan bu malikanede sevdiğim kıza yapılan saygısızlığı kendime sayarım. Buyurun.
Evet. Merasime geçelim. Aradan çıksın. Saygıdeğer Sipahioğulları ailesi. Ben Kerem. Babamın zamansız gidişi hepimizi üzdü. Onun yerini kimse tutamaz, farkındayım. Ama size söz veriyorum. Bundan sonra ailemin başındayım. Artık Sipahioğlu ailesi için yeni bir dönem başlıyor. Eksik ya da yanlış bir şey söylediysem lütfen düzelt hala. Peki. O halde afiyet olsun.
Kerem, konuşmamız lazım. Annenle ve onun ölümüyle.
Sen bana bu hayatta neyi öğrettin biliyor musun? Kalabalık olmamayı. Yaşayan ve evladını aramayan bir anne kalabalık etmekten başka hiçbir işe yaramazdı. Ölmediyse de ben öldürdüm, merak etme.
Kerem?
Yüzümüze bile bakmıyor. Gene neyi var bunun?
Bizi ilgilendirmez. Vardır bir sıkıntısı.
Kerem neyin var?
Yüzüme bak.
Neyin var? Ne bu elindeki? Meseleyi veda mektubu bırakmaya kadar getirdin mi?
Senin annen Nusret demiş orada. Babam.
Dayın.
Dayım.
Ablaların da
Onlarla da kuzeniz.
kardeş gibi büyüyün istedik.
Sen de anne gibiydin. Bir kadın yanı başında büyüyen evladından anneliğini saklıyor. Bunun tek bir sebebi olabilir. Nefret. Sen çocuğundan bu kadar mı nefret ettin?
Ben seni nefretle büyütmedim.
Ama annesiz büyüttün. Sen öz evladının annesizliğe layık gördün. Bu kadar acımasızlığı hak edecek ne yapmış olabilirim ki?
Bir annenin evladına verebileceği her şeyi verdim ben sana.
Her şey. Bir çocuğun annesini başkalarından tanıması ne demek olduğunu biliyor musun? Anneni öldü bilmek, sorduklarında annem yok demek nasıl bir şey biliyor musun? Hayatın boyunca hiç kimseye anne diyememek nasıl bir şey biliyor musun? Annesine seslenen bir çocuğa bakıp imrenmek ne demek biliyor musun? Ben biliyorum. Peki sen nasıl kabullendin? Öz evladın sana anne diyemiyor. Bu benim oğlum diye gururlanamıyorsun. 9 ay, yahu 9 ay karnında taşıdığın çocuğundan anne lafını duymuyorsun. Hiç mi canın acımadı? Hiç mi bağrına basıp bu benim oğlum demek gelmedi içinden? Gelmedi tabii.
Bu kadar, bu kadar vicdansız, bu kadar nefret dolu bir insan hangi ara anneliği düşünecekti ki?
Mecburdum oğlum.
Bana oğlum deme! Bana oğlum deme! Niye mecburdun? Soyadının itibarını korumak için mi?
İtibarımı düşündüğümden değil.
Peki ne zaman söyleyecektin? Hiç. Hiçbir zaman. Seninle birlikte mezara gidecekti değil mi bu?
Aileme anne olacağımı söylemeye cesaretim yoktu. Ne seni ne kendimi koruyabilirdim. Korktum.
Sen korkan taraftan korkutan tarafa geçeli yıllar oldu Nüzhet Hanım. Benim bildiğim Nüzhet Sipahioğlu'nu korkutacak hiçbir Allah'ın kulu yok burada.
Var. Var. Senden korktum. Evladımın nefretinden korktum. Öğrendiğin gün gelip bana hesap soracağını, benden nefret edeceğini biliyordum.
Doğru tahmin etmişsin. Anneliğini esirgediğin oğlundan evlat sıcaklığı beklenmez zaten değil mi? Vicdansız bir annenin varlığı yokluğundan çok daha canımı acıtır. O yüzden ölü taklidi yapmaya devam et. Benim annem yoktu, bundan sonra da olmayacak. Halalığına gelince emeklerini yok sayacak kadar vicdansız biri olmamaya çalışacağım.
Kerem, ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ya ben şimdi tam anlamadım. Annesi yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Bir düzgün anlatsana şunu.
Vallahi anne ben de anlamadım. Yani bilmiyorum ki. Kerem'e söylemedim ama bir tuhaflık var. Vedat Bey'in de mesajını düşününce yani hiçbir anne evladına kıyamaz gibi bir şey söylemiş. Ya bunlar o kadar tuhaflar ki. Çok değişikler. Her gün yeni bir şeyleri çıkıyor. Ya buradan ne çıkacak bilmiyorum açıkçası.
Vallahi matruşka gibiler. Nereden ne çıkacağı belli değil. Kerem nasıl peki?
Nasıl olsun kafası karma karışık.
Ne olacak bu isteme işi?
Anne ortalık yangın yeri. Kerem darmadağın. Yani bu durumda isteme falan olmaz. Kerem.
Kerem iyi misin?
Halam. Annemmiş.
Ne?
Gerçek annemmiş. Gel.
Nasıl oldu yeni kıyafetiniz Kerem Bey?
Güzel oldu.
Bir sorun var mı?
Yok yok iyi. Teşekkür ederim.
Bu arada hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol Mualla.
Ay pardon. Nasıl? Sana layık bir kuzen olmuş muyum?
Kuzen mi? Ben yalnız gideceğim Ali'ye.
Ya şaka yaptım. Yok öyle yalnız manız. Kardeşiz biz. Bizi öyle hemen kestirip atamazsın. Atarsan da en büyük hayal kırıklığım olursun. Kardeşim benim.
Ali'ye bize biraz müsaade edebilir misin?
Edemez. Müsait değiliz. Lütfen çıkar mısın?
Kerem, konuşmamız lazım. Lütfen.
Kek geldi. Sıcak sıcak fırından yeni çıktı.
Ay sultanım, kek mi yaptın?
Kerem Bey'in en sevdiğinden hem de.
Eline sağlık be güzelim.
Gelsin afiyetle yesin. Sevda nerede?
Sevda hazırlanıyor.
Ay ne heyecanlıdır kız şimdi o.
Perihan, markette bunları buldum aldım. İyi seçmiş miyim ya?
Bahri.
Ben Sultan.
Bunlar ne böyle ayıcıklı pomponlu falan?
Ya ne yapayım Sultan? Bunlar vardı markette.
Allah! <laughs> Kız Perihan, sen de kocanın Nusret Hanım'a şunları giydireceksin ya, helal olsun.
Benim evim, benim kurallarım. Giyecek tabii.
<laughs> Sultan, ya ne yaptınız? Çok güzel görünüyor. Ben bir...
Sonra yiyeceğiz, sonra hadi. Sen şu ayaklarını çıkar, kapıyı da kapat gel hadi.
İyi, tamam, tamam.
Hadi.
Of.
Anne gelmeyecek herhalde ya.
Ağzını hayra aç şomazlı.
Hello, selamlar. Taze çiçekler getirdim çünkü çiçek önemli. Şöyle. Oh be, ne güzel oldu. Ay kız Sevda, sen de çok güzel olmuşsun. Tü maşallah. Ay darısı başıma olur inşallah.
Muhalla kızım, terlik giy bunlardan.
Peki Pompon Bahri.
Neler oluyor acaba?
Abla, halam Kerem'e bir şey yapmasın sakın.
Saçmalama. İnsan evladına kıyar mı?
Bilmiyorum. Kıymış senelerce, kendini saklamış.
Kolay mı? Yılların hesaplaşması. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Heh. Sağ ol. Kerem içerken dikkat et, tuzlu olabilir.
Tuz koymadım. Yeterince sınav verdik zaten.
Doğru. Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Abla. En büyüğümüz sensin ya. Senin konuşman doğru olur.
Ben bir şey bilmiyorum ki. Hem halam yokken.
İşte halam yok.
Fevziye, isteyeceksen de bu tuhaf durum bir an önce bitsin.
Evet.
Nusret Hanım?
Şaşırdın mı kızım? Hepinize merhaba. Kerem heyecandan çiçeğini, çikolatasını almayı unutmuştur diye düşündüm. Unuttu değil mi? Almayacak mısın çiçeklerini? Kerem benim canım, kıymetlim. Seni tanımak, sevmek istiyorum. Geçmişi kapatalım. Bana oğlum için kız isteme onurunu yaşatır mısın?
Teşekkür ederim. Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.